Bir türlü. Doluyor gözlerim, dertlerim var ya, dermesem bir türlü, dersem bir türlü. Dönmüyor kaderim, hepsi fasarya, yermesem bir türlü, yersem bir türlü. Cezamı suçumu kadere sor der. Öfkem her kötüye acıma vur der. Gölgem omuzumdan asılır dur der. Durmasam bir türlü, dursam bir türlü. Damarımda kanım durmaz yerinde, melhem bulamazsın namert serinde. Yaralıyım, yaralıyım yaram gayet derinde. Sarmasam bir türlü, sarsam bir türlü. Mehtabım kayboldu gece zifiri, vuslata ermeden içtim zehiri. Zindan oldu, zindan oldu doğar doğmaz niçin tan yeri. Sormasam bir türlü, sorsam bir türlü. Yeter beni söyletme, kanıyor yara. Küskünüm feleğe, düşürdü dara. Eller al giyerken başıma kara. Sürmesem bir türlü, sürsem bir türlü. Aşkı renklendirir sevda alemi, bülbülün ettiği sade güle mi? Gönül şair ise dili kalemi, kırmasam bir türlü, kırsam bir türlü.
Rüzgar eser, savulurum toz gibi, sıcaktan kavruldum sanki yaz gibi. Düzenim bozuldu kırık saz gibi, vurmasam bir türlü, vursam bir türlü. Ömrümce hep yordu, yoksa haklı mı? Bilmem ki bir yerde ümit saklı mı? Feleğin işine ermez aklımı, yormasam bir türlü, yorsam bir türlü. Şiir Nermin Önbaş.